Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün aktarmak istediğim dört tane konu var. Bir adet kararsızlık, bir adet heyecan, bir tane adı konulmamış psikolojik bir durum, bir tane de şikayetten oluşuyor bu konular. Ben hemen kararsızlıkla başlamak istiyorum. Kararsızlık konusu espresso makinesi. Alınmalı mı, alınmamalı mı, alınacaksa hangisi alınmalı? Belki karar vermekle ilgili yaptığım bölümü dinleyenler hatırlayacaktır. Örnek olarak ondan bahsetmiştim. Çok uzun zaman önce bu yine gündem olmuştu ve ben kendime zaman vermiştim. Önce almalı mıyım, almamalı mıyım kararı verecektim. Sonra da alma kararım olursa bir hafta içinde de hangisini alacağıma karar verecektim. O zaman almamaya karar verdim. Çünkü düşündüm ki ben zaten evin dışında zaman geçiriyorum. E, çokça dışarıdayım, çokça seyahatteyim. E, dolayısıyla da yani çok kullanmayacağım bu makineyi. Bir de evde filtre kahve makinem var, Türk kahvesi makinem var. Sıra ona gelene kadar o çok büyük sıkıntı. Ama aslında rahatsız olduğum şey çok seçeneğin arasında kaybolmaktı. E, sonrasında bugün neden gündeme geldi? Neden ben bununla ilgili e, hatta Instagram'da bir post çıktım, sorular sordum, arkadaşlarımdan da yardım istedim bu konuda. Birincisi e, ben şehirden biraz uzak bir yere taşındım. E, daha önce yani bundan birkaç ay öncesine kadar şöyle bir ayağımı attığım zaman hop istediğim yere gidiyorum, istediğim yerden kahve alıyorum, istediğim gibi e, yiyorum, içiyorum, geziyorum gibi bir ortamdaydım. Şimdi de şehre yirmi dakika mesafedeyim ama e, yani e, her ne kadar yirmi dakikada şehirde olabileceğim, yollar da rahat falan olsa da öyle olmuyor. Yani şehre gitmek, bir işim olacak da bir planım olacak da yani gideceğim, geleceğim, bir de orada kahve alacağım, istediğim kahveyi içeceğim gibi bir e, konu oluyor. E, birazcık da şeyin etkisi var. Ben üst üste e, projelerde çalıştım, birazcık sıkıştım program olarak, görüşmelerde şunlardı bunlardı. Birazcık da uzakta olmanın keyfini yaşadım derken ben iyice koptuğumu fark ettim. Bunun için de şöyle bir çözüm geliştirdim kendi içimde. Ra Selin programını öyle bir yap ki haftada iki sabah kendine de iki saat ayır. Sabah erkenden işte git, e, takıl, yürüyüş yap, bir şey yap, gez, o çarşıya mı girersin, çıkarsın, kendine kahve mi alırsın, ne yaparsan yap. O kadar da kopma çünkü ben şehir seviyorum ya. Şehir hayatını da seviyorum. Böyle bütün gün farkında bile olmadan kilometrelerce oraya buraya bakına bakına yürümeyi de çok seviyorum diye bu kısmı çözdük.
Şimdi makineye gelecek olursak gündeme gelmesinin bir sebebi de elimde çok böyle birikmiş, büyümüş bir iş vardı. Onu çok kolayladım, bitti sayılır. Gündemden düşünce <laughs> boşluk oluştu bence ve makine o boşluğa oturdu. Ee, bu arada Instagram'da işte e, böyle içimi döktüm, yayınladım. Hatta alsam mı diye de bir story koydum. Oraya gelen çok komik cevaplar vardı. Kendi içimde de bir istatistik yapmış oldum. Gerçekten çevremdeki mühendis kafalarla sosyal kafaları tam böyle ortadan çizgi çekmiş gibi ayırdı o soru. Ee, sosyal taraftakiler şu şekilde davranıyor ya da şu şekilde yaklaşıyor. Ya Rasucuğum canın istiyorsa al ya, iyi hissedeceksen, seviyorsan al. Hani seviyorsan git konuş tarzında cevaplar vermişler. Mühendis arkadaşlarım genelde şey, e, ne kadar içiyorsun, ne kadar içeceksin, e, hangi makinelere baktın, kaç lira, normalde dışarıda içtiğinde şöyle, aa bayağı fizibilite raporu çıkacak derecede ama bana da çok yardımcı oldu. Özellikle bunların hepsini topladığım zaman dedim ki evet ya, ben bunu dışarıda içmek keyfini almak istiyorum. Evde diğer seçenekler olsun, dışarıda farklı bir seçenek olsun. Zaten şöyle de bir ufak şımarıklık mı desem, ya şımarıklık demeyeyim, belki de hayatın bir gerçeği. Şimdi ben evde bir şey yaparken tam kendime göre, tam kendi zevkime göre falan çok özenerek yapıp bir de denemeler yapıp tam istediğim en iyi e, versiyonu bulurum genelde. E bunda da öyle olacaksa o zaman dışarıda espresso içmenin de bir yani keyfi kalmayacak. Ne yapalım, dışarıda ne yapacağım, zencefil çayımı içeceğim diyerek de kendimi ikna ettim. Yani son karar almamak üzerine ve bu konuyu en az bir sene daha gündeme getirmemek üzerine kapandı. Ya aslında kararsızlık hikayesi dedim ama aslında karar verdim yani. Arkadaşlarım da çok destek oldu bu konuda. İyi ki de paylaşmışım. Şimdi heyecan konusuna gelecek olursak, belki şu an dinleyenler de biliyordur. Orhan yeni kitap yazdı. Orhan dediğim Pamuk yani. <laughs> Biz aramızda ona Orhan diyoruz arkadaşlarla. Neyse. Ee, ben kendisini çok seviyorum. Yani e, yazarlığını, tarzını, romanlarında denediği tak, e, böyle stilleri falan filan çok beğeniyorum. Ayrıca e, sanırım bu podcast'te çok tekrar etmişimdir. En çok beğendiğim tarafı da gerçekten kendini çok vererek, çok araştırarak, çok okuyarak, adeta kendini adayarak ve büyük bir disiplinle e, her gün oturup çalışıyor olması. Bu açıdan iyi bir model olduğunu da düşünüyorum. Yani alanınız ne olursa olsun bu model her zaman işe yarar diye düşünüyorum. Şimdi tabii ki Orhan kitap yazmışsa benim alıp okumama şansım yok. Öyle bir dünya yok.
Ama yine dinleyenler hatırlayacaktır. Benim sürekli bozduğum bir karar var. İşte elimdeki kitaplar bitene kadar yenisini almayacağım. Allah'ım seksen beş kere bozdum herhalde. En son yılbaşında bana bir sürü işte hediye çeki gelmişti kitap satış sitelerinden falan filan. E bu sefer de o yüzden bozdum. E ama şimdi çok haklı olduğumu da düşünüyorum. Yani tabii ki o kitap sipariş edildi. Edilmişken listemdeki birkaç tane kitap da eklendi. Hatta yanına böyle sevdiğim böyle tükenmez kalemler, işte şeyler, mürekkepli kalemler falan var. Birkaç tane söylendi çünkü elimdekiler bitmek üzere. Yani e, bu karar şuraya doğru evrildi. E, artık elimdeki kitaplar bitmeden istediğim kadar sipariş verme hakkını kendime tanıdım. Orada da bir bolluk, bereket, özgürlük alanı yaratmak istiyorum. Sanırım e, içten içe de şöyle bir ters psikoloji yaparak e, herhalde artık serbest bıraktığım için seksen beş kere bozmama gerek kalmaz gibi e, kendi kuyruğumdan ısırmaya çalışıyorum gibi gibi bir şey, bilmiyorum. Zaman gösterecek. Bu arada e, kitabı elime alınca e, zaten e, yani hani bir heyecan geliyor, kapağına bakıyorum, arka kapağına bakıyorum. Tam ortasından yaklaşık beş yüz sayfalık bir kitap, ortasından şöyle bir açtım, burnumu içine soktum. O kadar güzel kokuyor ki orada da anladım ki yani teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, işte o elektronik şeyler, e-kitap cihazları bilmem neler ne kadar artarsa artsın, ben imkan olduğu sürece, bunu sürdürebildiğim sürece de işte bu kağıttan kitapları elime alıp okumak ve koklamak konusunda çok baskınım. Yani o taraf çok çok ağır basıyor. Az önce söylediğim gibi o kitabın kokusunu içime çektiğim anda sanki ışınlandım ben bir yerlere. Gittim geldim, gittim geldim. Hatta bazı yerlere gittim, geri gelmedim. Gerçekten e, bu heyecanımı da böyle paylaşmak istedim. Yani bunu yaşadıktan sonra da, hissettikten sonra da çok mutlu olduğumu fark ettim ve çok şanslı olduğumu hissettim. Çünkü yani umarım ki şu an beni dinleyen herkesin de hayatında böyle aslında dışarıdan bakınca ufak ve belki de çok küçük bir detay gibi görünen ama onların içinde böyle kocaman kocaman ışıklar yakıp yakıp sönen şeyler vardır. Bunlar çok kıymetli. Ve gelelim adı konulmamış bir psikolojik duruma. Ben şimdi anlatacağım. Belki aranızdan <laughs> isim vermek isteyenler olabilir. Konumuz Avrupa Yakası. Bunu birkaç gündür yakın arkadaşlarıma ve bir iki tane WhatsApp grubunda paylaşıyorum. Şimdi beni tanıyan herkes bilir ki ben Burhan Altıntop, yani benim için ayrı bir yerdedir. Gerçekten her seferinde ilk defa izliyormuş gibi gülerim. E, dolayısıyla oynadığı dizi Avrupa Yakası da, yani orada bir karakter zaten Burhan. E, ara ara aradan bir bölüm açarım, bakarım falan filan. Şimdi ama son üç gündür sanırım Ya da dört de olabilir. Ee, ne iş yapıyorsam yapayım, işte çamaşır mı katlıyorum, çay mı yapıyorum, bir şey mi ok-, yani böyle düzenlemek için şeyleri okuyorum, işte taslakları, şurası böyle, burası böyle, yani daha böyle konsantre olmamı gerektirmeyecek daha operasyonel işler yaparken karşıma böyle bir kenara Avrupa Yakası'nı açıyorum. O kadar hoşuma gidiyor ki bazen böyle durup izliyorum, ekrana bakıyorum. Ay çok komik, çok güzel. Ya mutlu da oluyorum ekranda onu görünce. O her bölümün başında genelde kocaman bir kahvaltı sofrasında işte o açılışın yapılması, birbirleriyle konuşarak kahvaltı etmeleri falan. Ya bayılıyorum. Bir de sadece işte bir iş yaparken bazen de sadece sesini duyuyorum. İzlesem de aşağı indirip YouTube'dan yorumlara bakmak gibi de bir alışkanlık geliştirdim. Yorumlar bazen diziden çok daha komik oluyor ve insanlar orada içlerini döküyorlar. İşte nasıl yorumlar? Biri şey yazmış, bu dizi yüzünden Netflix üyeliğim boşa gidiyor. Öbürü hemen cevap vermiş, işte benim de bütün üyeliklerim boşa gidiyor. Gerçekten düştüm buraya, çıkamıyorum. Başkası diyor ki ya her seferinde tamam baştan sona izledim bitti. Herhalde bir sene bakmam diyorum. Üç gün sonra buradayım. <laughs> En çok da şeye güldüm. Bir tanesi demiş ki uyurken kulağımla izliyorum, o derece yani hiç kapatmıyorum. E, çoğunlukla şey yani hem kendileriyle dalga geçiyorlar hem de ya bu nasıl bir bağımlılık, çıkamıyorum, yeni bir şeye başlayamıyorum <laughs> gibi. Ben bunları izledikçe hem çok güldüm hem de ay içime nasıl bir ferahlık indi anlatamam. Yani o ya yalnız değilim, yaşasın hissiyatı gerçekten çok güzel. Ya tabii ki yazan kişilerin bu konudaki tecrübeleri çok daha derin ve uzun süreli, çok daha büyük tecrübeler ama olsun, ben o üç dört gün içinde bile e, yani ne güzel ya, demek ki böyleymiş diye mutlu oldum içten içe. Tabii bunu çok daha derin analizlerle anlatanlar da var yorumlarda. İşte arkadaşlar bu bir ruh hastalığı, hepimiz tedavi olalım, işte hepimiz burada mıyız, bu bir bağımlılık, kurtulamıyoruz, doktora mı gitsek <laughs> falan gibi yorumlar yapanlar da var. Ya bilmiyorum. Ee, geçen arkadaşıma söylediğimde bana dönüp şey dedi. Ya neden bu bir konu oluyor ki? Sadece dedim konu olması için değil yani şaşırdım yani. Neden böyle bir ihtiyaçtayım ki? Neden e, onu canım istiyor ki? Ha, en çok ona takıldım. Neden canım çok istiyor? Yani hani bütün işlerim bitsin ben oturup Avrupa Yakası izleyeyim. Benim orada şaşırdığım şey sanki böyle ilk defa izliyorum da yeni bölümü iple çekiyorum gibi. Sanki Orhan yeni kitap yazmış <laughs> gibi. Neyse. Yani böyle de bir adı konulmamış durum var ama bir yandan da yani keyifli. Herhangi bir şeyden zamanımı çalmıyor. Onu izliyorum diye herhangi bir şeyden mahrum kalmıyorum. Genelde o uyurken kulağımla izliyorum diyen arkadaş gibi ben de ıvır zıvır bir şeyler yaparken genelde kulağımla izliyorum. Böyle de bir şey. Zaten e, benim İzleme konusunda çok geride olduğum net bir şey. Hiçbir e, üyeliğim, hiçbir böyle devamlı izlediğim bir platform yok. Başladığım bir dizi yok. Film zaten en son Aralık'ta Harry Potter'ın tekrarlarını dönüp izledim. Geleneksel Aralık aktivitesi olarak bir de Grinch izledim. Ee, izleme konusunda bayağı geriden geliyorum. Hatta bazen gelmiyorum diyebilirim. Ve şimdi geldik benim geçen hafta, yani birkaç haftadır en çok yakın dostlarıma mızmızlandığım, şikayet ettiğim, of ya böyle bir şey olmaz falan deyip hem dışarıya hem kendime kızdığım bir konuya. Şimdi konu aslında e, bence ömür boyu zinhar okunmaması gereken beş kitabı okumuş olmam. E, bunun da şöyle bir açıklaması var. Normalde daha böyle edebi kitaplar, yani iş dışı kitaplarda falan e, beğenmediğim zaman yani bir kenara bırakırım, sorun değil ama bu beş tane kitabı okumak istememin sebebi e, benim çalıştığım alanlarda piyasayı takip etmek istiyorum. Kim ne yapmış, ne yazmış, ortaya ne koymuş, nasıl işler yapılıyor diye. Dolayısıyla da bu camiadaki insanların yazdığı kitapları ara ara gözden geçiriyorum, alıyorum, okuyorum, bakıyorum falan filan. Bundan e, bir iki sene önce kesin karar vermiştim. Demiştim ki yok ya Rasel'in olmuyor, yani merakını gidermek bile bir işe yaramıyor. Sen e, bu alanlarda, yani isterdim tabii yerli e, yazarların, yerli kaynakların falan çok olmasını ve çok ilham almayı. Ama ben zaten böyle yerli, yabancı, işte Türkmüş, Amerikalıymış diye ayıran bir tip değilim. Hani bir insan yazmış, ben de okumuşum ama bu konuda çok net çizgiler çizmeye karar vermiştim o zaman. Demiştim ki artık yani dış kaynaktan devam et, mümkünse de orijinal dilinde oku, hiç uğraşma. Çünkü hem bir şey alamıyorsun, beğenmiyorsun, bir de sinirleniyorsun harcadığın zamana. Ben bir de yazanlara da sinirleniyorum. Niye yazdın ya bunu? Niye yazıyorsun? Haddini bil falan <laughs> gibi. Neyse ki kendi kendime yapıyorum bunu. Şimdi o zamanları unutmuş olmalıyım ki bu zinhar okunmaması gereken, zaman ayrılmaması gereken beş kitabı okumuş e, durumdayım. Okumuş bulundum. Tabii burada isimlerini tek tek vermeyeceğim. Hiç doğru olmaz. Ayrıca şu an bunu eleştiriyorken bile ay Rasel'in ne kadar ayıp, zaman ayırmışlar, oturmuşlar, yazmışlar bilmem ne falan filan diye kendimi de ikna etmeye çalışıyorum. Yok, olmuyor. Yani bence yazılmamalıydı. <laughs> Büyük bir hata. E, tabii ki burada tek tek söylemiyorum ama bazı yakın arkadaşlarımla ve e, çeşitli gruplarda arkadaşlar sakın bunların yanından geçmeyin diye uyarılarımı da yaptım. Bunda bir sorumluluk olduğunu hissediyorum. Şimdi bunlar nasıl kitaplar? Az önce söylediğim gibi iş alanında, özellikle benim çalıştığım alanlardaki yerli yazarların e, yazdığı kitaplar, iş hayatıyla ilgili, iş hayatındaki iletişim, networking, yetenek yönetimi, işte aitlik e, psikolojisiyle ilgili kitaplar. Yani ben burada ne karar verdim?
Kesinlikle artık böyle bir merakım falan kalmayacak. Bunları okumayacağım. Ben dışarıdan beslenmeye devam edeceğim. Bir de orada şöyle bir ikna etme tezim var. Yani dışarıdan gelen benim daha böyle güvenilir, o opinion leader dedikleri, böyle fikirlerini, felsefesini takip ettiğim, çok ilham aldığım, gerçekten pratikte de çok işime yarayan insanların kitaplarını elimden geldiğince okumaya çalışıyorum ama bir o kadar daha okumam gereken kitaplar var ki zaten bunlara sıra gelinceye kadar benim zamanım kalmaz. O yüzden şöyle de bir yumuşak geçiş yaparak Raselin'cim okuyabildiğin bütün o kitapları okuduktan sonra yine çok merak ediyorsan şöyle bir göz atarsın diyorum ama hiç de ihtimal vermiyorum. Böyle de sinirlendim. Herkes de kitap yazmasın yani. Böyle ortaya karışık dolapta ne malzeme varsa her şey ortaya üst üste konulmuş pizza gibi. Hiç de güzel değil. Yani pizzanın da bir zevki vardır. Böyle yığma bir şekilde yani olmaz. Şeyi ayırıyorum. Bu Chicago'da çok ünlü deep dish pizza vardır ama o bile böyle şey değildir. Tamam, çok malzemelidir, derinliklidir adı üstünde deep dish pizza ama yani böyle yığılma şeklinde değildir. Yani bir sürü şey okudum, öğrendim. Copy paste yapayım, hepsini yazayım. Kitabın neye benzediği belli olmasın ama ben böyle hepsini kusayım ortaya. Kusmuk gibi. Çok yükseldim. Çok da ayıp yani. Böyle dememem lazım. Ama derim. Diyeceğim yani. Sonuçta isim vermedim. Şu an hangi kitaplardan bahsettiğimi kimse bilmiyor. Birileri biliyor. Bir grup biliyor yani ama e, normal sonuçta bazı şeyleri beğenmeme hakkımda olduğunu düşünüyorum diyerek böyle içimi döktüğüm bir bölüm yapmış oldum. Yapınca da rahatladım. Az sonra kendime zencefilli bir çay yapıp <laughs> Avrupa Yakası'nın yüz otuz bilmem kaçıncı bölümünü açarak birazcık izleyeceğim. Sonra da görüşmeye çok mutlu bir şekilde gireceğim. Bir iş görüşmesine bakalım yani. Diyerek bu bölümü bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.